Ali Ulvi'den dinlemiştim.
Yani Hamidullah'ı anlatıyor şimdi, evet.
Evet, onu anlatıyor. Ali Ulvi'den dinlemiştim. Medine'de bulunduğu sürece her gününü oruçlu geçirirdi demişti. Allah rahmet eylesin. Şimdi bu bakış açısı ne kadar güzel bir şey. Hocam insanı dışlamadan, maalesef bugün
Ama dedik ki şemsiyesi İslam.
gerçekten şemsiyesi İslam, şerh-i sadır böyle bir şey üstadım.
Hoca Efendi'nin şemsiyesi İslam.
Yani İslam'a faydası dokunmuşsa buyurduğunuz gibi nasıl içine alıyor hoca?
Ama burada çok önemli bir ilave yapayım bu anlamda. Hoca Efendi tam manasıyla Hanefidir.
Buyurun. <laughs> Evet.
Hanefi, yani bu sözleri söyleyen biri mezhebi olmamakla itham edilen birisi değil. <laughs> Yani ben hiç unutmuyorum.
Kesinlikle tabii.
Buluğul Maram'la ilgili, Buluğul Maram İbn Hacer'in hadis kitabı. İbn Hacer Şafii.
Şafii.
Şafii. Onunla ilgili bir mesele açıldı bir konuda. Dedi ki Nurettin, bak Ahmet Davutoğlu Hoca Efendi Selamet Yolları yazdı ya dedi. Onu tahnif etti, tahnif etti dedi. Tahnif etti, Hanefileştirdi, Türkçeleştirelim.
Hanefileştirdi. <laughs> Evet.
Sen Selamet Yolları olmadan olmaz ha dedi. Tahnif edildi. Yani Hoca Efendi Hanefi derken böyle şeddeli Hanefidir.
Allah Allah. Şeddeli Hanefi.
Şeddeli Hanefidir. Ama ibadetini yaparken Ebu Hanife'nin mezhebine göre ibadet yapmakta Hanefi. İslam konuşacaksa Fransa'nın göbeğinde İslam'ı yaşatmaya çalışan Muhammed Hamidullah'ı takdirle karşılıyor.
Ya koruyor hocam. Tamam diyor, bir takım yanlışlar olabilir. Her insanın olur netice itibariyle. Bugün hocam gerçekten hani bu tekfircilik, belki ileride konuşuruz bunları ama bugün İslam alimi dediğimiz ya da İslam'ı insanlara anlatmakla sorumlu olan kimselerin böyle birbirini kolayca biçivermeleri karşısında hocamızın şöyle bir bakış açısına ne kadar ihtiyaç var? Onu demek istedim doğrusu.
Hoca Efendi'nin bu fazileti çok değerli.
Evet.
Mesela böyle zıt görüşten insanların bulunduğu ortamda buluştuk biz. Yani hep ödüm patladı. Yani Hoca Efendi'ye bir saygısızlık yaparlar, kalkıp vurmamız lazım gibi <laughs> düşünüyoruz. Hoca Efendi bir defa sözünü kaçırmıyor. Yani küfürden tarafa birisini bulunca şiddetli tepki gösteriyor.
Tabii.
Şiddetli tepki gösteriyor. Hiç merhamet yok. Ama bizden birisi, yani İslam'la bağlantısı olan birisiyle oturunca hoş geldin, nasılsından sonra şu gafletiniz sizin nelere mal oldu biliyor musunuz diye özetlenecek tavrını koyuyor.
Koyuyor.
Nezaketli bir şekilde koyuyor. Ondan sonra da getirin çayımızı diyor. O çay muhabbeti, şu Hoca Efendi iyi çay içiyordu yani çay muhabbeti o manasında. Ondan sonra tatlı geliyorsa işte bu tatlı şöyle diye o muhabbeti onu da katıyor. Ama mesela bu Hamidullah önüne gelse muhabbetten sonra onu ona söyler.
Söyler.
Mesela Ebu Gudde hocamızla ilgili beraber olduğumuz bir yerde Ebu Gudde hocamıza çıkış yaptı.
<laughs> Allah Allah. Çok sevdiği bir insan.
Tabii çok sevdiği bir insan.
Çok sevdiği değil, çok hürmet ettiği bir, onu hocası görüyordu o.
Çok hürmet etti. Ha, doğru.
Hocası mesabesinde. Orada bir meselede zikretmeyelim, fıkıh bir konu burada, yani zihin bulandırmış olma.
Evet.
Ebu Gudde Hoca Efendi Hanefi mezhebiyle amel etmedi. Sonra dedi ki ona, şeyhim dedi, yani Hoca Efendi manasında, sen dedi Hanefisin dedi, bu gençlere ve oradaki diğer hafız arkadaşları kastediyor, bu gençlere kötü örnek oluyorsun dedi.
Hı.
Yani bunu söyledi Hoca Efendi.
Allah Allah.
Ama tabii olanca hürmetiyle söyledi. Ayrı bir mesele.
Evet.
Hoca Efendi sözünü sakınan biri değildi ama sözüyle yaralayan biri de değildi.
Değil. Çok önemli hocam. Bir ara bir büyüğümüzün şöyle bir güzel ifadesi oldu hocam da. İnsanı kendine çekerek dedi haşlardı. İterek haşlamazdı diye.
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir tabir. Gerçekten belki birbirimizi buyurduğunuz gibi zaman zaman uyarmalıyız ama kucaklayarak uyarmak ayrı bir şeydir. İterek uyarmak ayrı bir şeydir. Yani hocada gördüğümüz gerçekten kucaklayarak uyaran bir yönü vardı.
Çok önemli.
Evet.
Mesela şimdi Selefi diye bir kavram var mesela.
Evet.
Tarikat diye bir, yani tasavvuf diye bir kavram var. Hoca Efendi ikisinden de değildi.
Ya.
Ama Selefilerin uç isimlerine Mısır'da sor mesela, Türkiye'de kimi tanıyorsunuz? Emin Saraç Hoca Efendi, Şeyh Emin'e gidin diyor.
Emin Saraç Hoca.
Tasavvufta mesela Abdullah Siraciddin, tasavvuf erbabı, Allah dostu birisi. Onun yani nasıl söyleyeyim, sevilmesini, kitaplarının tavsiyesini ben Hoca Efendi'den aldım.